İzmir'de polis merkezine silahlı saldırı düzenleyen ve iki polisi şehit ettikten sonra yaralı halde yakalanan saldırganın tedavisi tamamlandı. Saldırgan ve aralarında anne ve babasının da bulunduğu on bir şüpheli efendim sabah saatlerinde adliyeye sevk edildi. Hakim karşısına çıkarılan saldırgan, babası ve biri İran, dördü Suriye uyruklu yedi kişi tutuklandı. Saldırganın annesinin de aralarında olduğu dört zanlı ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Av meraklısı babasıyla atış talimi yapmış, internetten el yapımı patlayıcı hazırlamayı öğrenmiş, terör örgütlerinin videolarını izlemiş, iki polisi şehit eden on altı yaşındaki saldırgan tutuklandı. İzmir Balçova'da Türkiye'yi şoke eden saldırı soruşturmasında yirmi yedi şüpheli gözaltına alınmıştı. Yaşı on sekizin altında olan on altı şüpheli ifadelerinin ardından serbest bırakıldı. Aralarında tedavisinin ardından taburcu olan saldırganla anne ve babasının da olduğu on bir kişi adliyeye sevk edildi. Hakim karşısına çıkarılan saldırgan Eren Bigül ve babasıyla birlikte biri İran, dördü Suriye uyruklu olmak üzere toplam beş kişi tutuklandı. Saldırganın annesinin de aralarında olduğu dört zanlı ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Saldırganın cep telefonu ve bilgisayarında inceleme yapan ekipler çarpıcı verilere ulaştı. Eren Bigül'ün sosyal medyada çeşitli terör örgütleriyle bağlantılı hesapları takip ettiği, saldırı videoları izlediği ve terör örgütü DAEŞ'in ideolojisini benimsediği tespit edildi. İddiaya göre saldırıyı da izlediği videolardan yola çıkarak tasarladığı öğrenildi. İnternetten el yapımı patlayıcı hazırlamayı öğrenen saldırganın polis merkezi saldırısında bu patlayıcıları kullandığı belirlendi. Yabancı uyruklu şüphelilerin saldırganla sosyal medyada etkileşim halinde olduğu saptandı. Saldırgan küçük yaşlardan itibaren babasıyla ava çıkmaya başlamıştı. Sürekli atış talimi de yapıyordu. Saldırganın daha önce eğlence merkezlerinde ve farklı karakollarda keşif yaptığı da ortaya çıktı.